Merhaba değerli dostlar, hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Resulü'nü Kur'an'dan tanımak adlı kısa bir video yapmıştım bir önceki gün. Onun birkaç videoda ancak anlatabileceğimi söylemiştim. Allah Resulü'nü Kur'an'dan nasıl tanıyacağız diye. Birinci videomda Allah Resulü'ne selavat getirme ile ilgili bir cümlem olmuştu. Selavatla ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum demiştim. Bazı arkadaşlar özelden beni aradılar. Hocam selavatla ilgili kısa bir video yapar mısın diye. Bugün selavatla ilgili kısa bir video yapacağım. Ondan sonra Allah Resulü'nü Kur'an'dan tanımak adlı video serime başlardan devam edeceğim inşallah. Değerli dostlar, Allah Resulüne selavat getirme, yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed demek ne anlama geliyor? İslam'da bu sözü, bu selavatı getirmenin kaynağı ne? Sahabe arasında böyle bir selavat getirme var mıydı? Selavat getirme tabiri ne zaman İslam'a girdi? Onunla ilgili özgün bir çalışmam oldu. İnşallah onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bir defa başlarken şunu söyleyelim dostlar. Allah Resulü Allah tarafından seçilmiş emin bir şahsiyettir. Bunda hiç şüphe yok. Rabbimiz Kur'an'da ona alemlere rahmet olarak gönderdim diyor. Bu da kesinlikle amenna doğrudur, öyledir. En güzel ahlak üzere olduğu Kur'an'da vurgulanmıştır. Kesinlikle öyledir. Müminler için üsvetun hasenedir. Yani çok güzel bir örnektir. Bu da doğru. Tabii ki doğru. Kabul ediyoruz. Başımız üzerinde yeri var tabiri caizse. Bizim için en güzel örnek Allah Resulü'dür. Her bir Müslüman Allah Resulü'nü örnek olarak kabul etmek zorundadır. Ama bir insanı itibarsızlaştırmanın, devreden çıkarmanın iki yolu var dostlar. Ya çok aşağılarsınız onu, devre dışı bırakırsınız. Ya da çok yüceltirsiniz, yine devre dışı bırakırsınız. Yani her ikisinde de o şahsı mevcut konumundan, devreden dışarıya çıkarmak anlamına gelir. Maalesef Müslümanlar da Allah Resulü'nü çok ama haddinden aşırı överek, yücelterek, ona insanüstü meziyetler yükleyerek, onu söylemediğini ona söyleterek, sanki bize inmemiş, aramızda dolaşmamış bir peygamber tasviri ortaya çıkarmışlar. Böyle bir görünüm ortaya koymuşlar. Halbuki öyle değil değerli dostlar.
Allah Resulü, biraz önce söyledim, Beşir, Nezir, yani Kur'an'daki tanımıyla müjdeci, uyarıcı, ahlaklı, ikaz edici, nasihat edici, yol gösterici olarak tanıtılmış. Bunların hepsi tamam. Bunlar hiç kimse bir şey söyleyemez değerli dostlar. Ama kalkıp Allah Resulüne ümmet olmayı güya rivayetlere göre söylüyorum, Allah Resulü'nün şefaatine nail olmayı iki şeye bağlıyorlar. Yani Allah Resulü şefaat edecek ama iki şeyden dolayı. Sünnet namazlarını kılacaksın ki Allah Resulü şefaat edecek ya da Allah Resulüne çokça selavat getireceksin ancak o zaman sana şefaat edecek. Hatta Kütüb-ü Sitte'de, yani 6 hadis kitabı ki Sünni kaynakların olmazsa olmazı olan 6 sahih hadis kitabı deniliyor ki ben böyle bir görüşte değilim. Kur'an'dan başka hiçbir kitap sahih değildir. Sahih varsa da içinden efendim Kur'an'a uygun sözler varsa sahihtir, diğerleri değildir. Bunu da böyle bilmek lazım. Mesela Tirmizi'de bu Kütüb-ü Sitte'deki kitaplardan bir tanesinin yazarı Tirmizi. Kitabın adı da Tirmizi. Güya Allah Resulü demiş ki en cimri insan benim adım anıldığı zaman bana selavat getirmeyendir. En cimri insan. Adım geçtiği halde o ortamda bana selavat getirmiyorsa o çok cimri bir insandır. Başka ne demiş? Birinizin yanında, birisinin yanında adım geçtiği halde bana selavat getirmiyorsa burnu yerde sürünsün. Bir de beddua etmiş. Ya Allah aşkına, Allah Resulü kendisine işkence eden, hakaret eden, küfreden, İslam davasına elinin geldiği kadar, gücünün yettiği kadar engel olmaya çalışan Ebu Cehil'in gıyabında Ebu Cehil'e dua etmiştir Allah Resulü. Biliyorsunuz Ebu Cehil'in bir diğer adı Ömer bin Hişam'dır. Ömer bin Hattab, yani Hazreti Ömer de Müslüman olmadan önce Allah Resulü her ikisi için de dua etmiştir. Allah'ım bu dini ya Ömer bin Hişam'la ya da Ömer bin Hattab'la güçlendir. Çünkü her ikisi de güçlü, kuvvetli, çevreleri olan, sözü dinlenen iki insan. Yani Ebu Cehil'in hidayet etmesi için bile Allah Resulü dua ederken, yani onun ümmetinden herhangi bir isminin geçtiği halde eğer selavat getirmemişse, yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed dememişse burnu yerde sürünsün. Ya Allah Resulü'nün böyle bir beddua yapacağına inanıyor musunuz? Ya da böyle bir sözün doğruluğuna ne kadar inanıyorsunuz siz?
Allah Resulüne selavat getirin diye manalandırılan Ahzab suresi 56. ayet. Estağfirullah. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere yusalli kelimesi geçiyor. Yusalli kelimesi destek olmak, yardımcı olmak, yanında olmak. Allah ve melekleri peygamberlerin desteklerler, ona yardımcı olurlar. Ey iman edenler, siz de gönül hoşluğuyla isteyerek peygambere yardımcı olun. Onun davasına yardımcı olun. Ve onu güzellikle selamlayın. Buradan nasıl selavat çıktı ben anlayamıyorum. Bakın değerli dostlar, şu anda elimde bir meal var. İstifade ettiğim de bir meal. Ama ne yazık ki Kur'an-ı Kerim ve açıklamalı meali Türkiye Diyanet Vakfı'nın 6 tane profesöre hazırlattığı bir meal. Türkiye'nin önde gelen profesörlerinden Hayrettin Karaman, Ali Özek, İbrahim Kefi Dönmez, Mustafa Çağrıcı, Saadettin Gümüş, Ali Turgut, güya konularında çok uzman olan efendim bu insanların bu 6 kişilik bir heyetin hazırladığı mealde Ahzab suresi 56. ayet-i kerimeye dostlar nasıl bir mana vermişler ona bir bakalım. Yani gerçekten çok sıkıcı. Evet. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ifadesini, yani Kur'an'daki bu kısma Allah ve melekleri peygambere çok selavat getirirler. Peki selavat neydi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım seyyidimiz, büyüğümüz, efendimiz olan Muhammed'e ve onun aline, yani çoluğuna çocuğuna selat eyle. Şimdi Allah ve melekleri peygambere seyyidina, ey bizim efendimiz mi dediler?
Yani bu nasıl bir meal? Allah ve melekleri peygambere çok selavat getirirler. Ey müminler, siz de ona selavat getirin. Ha, şimdi buradan yola çıkarak bu sefer ne diyorlar? Efendim, fıkıhta bir Müslümanın ömründe en az bir defa selavat getirmesi farz. Her ismini duyduğunda selavat getirmesi vacip. Eğer bir toplulukta birden çok insan varsa ve peygamberin adı birkaç defa tekrarlanıyorsa söylemek de sünnettir. Allah Resulü'nün güya anıldığı zaman efendim ömründe bir defa hiç olmazsa bir defa söyleyecek. Farzdır bu. Söylemezse farzı terk etmiş olur. Her duyduğunda vacip olacak. Çünkü Peygamber Aleyhisselam benim adımı duyduğunda bana selavat getirin. Selavat getirmeyenin burnu yerde sürünsün diye bir de beddua etmiştir Allah Resulü. Halbuki değerli dostlar, Ahzab suresi Medine döneminin 8. yılından sonra inmiş bir sure tahminen. Niye tahminen diyorum? Çünkü nüzul sırasına göre inen 107. suredir Ahzab suresi. Kur'an'da biliyorsunuz 114 sure var. 107 yani şeyden sonra bir şey daha var. Bir 7 sure daha var. İniş sırasına göre söylüyorum. Şey suresi yani Ahzab suresi nazil olduktan sonra siz hiçbir kaynaktan, hiçbir İslam tarihinden öyle ya, bu ayet geldikten sonra eğer normal meale bakacak olsak herkesin Peygamber Efendimiz'e Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed demesi lazım. Bu ayet geldikten sonra acaba hangi sahabe yanında peygamber anıldığı zaman Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed demiştir? Bir tek kaynak gösterebilir misiniz? Ha, başka bir şey daha var değerli dostlar. Selavatın aslında ne zaman yazılmaya başladığını biz müsteşrik olmasına rağmen, Macar asıllı bir Yahudi olmasına rağmen Doğu dinleri üzerine araştırma yapmış. Özellikle hadisler konusunda çalışması var. İslam tarihi üzerinde doktora çalışması var. <coughs> Arapça, Türkçe, Farsça, Osmanlıca çok iyi bilen, Ezher Üniversitesi'nde öğrencilik yapmış, Ezher Üniversitesi'nde ilk cübbeyi giymiş bir gayrimüslim olarak hadis kürsüsünde Goldziher.
Hayatını buna vakfetmiş. Yani düşünsenize, bizim İslam alimleri arasında böyle bir çalışma yok. Adam bu kadar çalışma içerisinde selavatı da araştırmış. Selavatın kaynaklarda yazılmaya başlama tarihi Hicri 253, yani miladi 867 Harun Reşit dönemine denk geliyor. Ve bizzat Harun Reşit gönderdiği mektuplarda, yazılan yazılarda Besmele'den sonra tesliyenin yazılmasını emretmiş ve ondan sonra yazılmaya başlamış kaynaklarda. Bakın bugüne kadar bu insanın bu araştırmasına karşı çıkan bir kişi yok. Hayır öyle değil diyen yok. Çıkmadı. Ve aksine Diyanet Vakfı'nın çıkardığı 44 ciltlik İslam Ansiklopedisinde de buna çok geniş yer veriliyor. Yani selavatın yazıya dönüştürülmesi, mektuplarda yazılması Harun Reşit döneminde başlamış. Bu adam bunu ortaya koyuyor. Arapçada tesliye diyor zaten, deniyor buna. Osmanlılar döneminde peygambere selavat getirme diye isim değiştirmiş. Artık bu o kadar çok ayağa düştü ki, bu ifadeyi kullanacağım kusura bakmayın, ayağa düştü ki adam öyle diyor. Ne kadar salavat getirsen Allah cennete o kadar huri verecek. Ya adam dünyanın eşkıyalığını yapsın. Şirk koşsun. Onu bunun hakkını gasp etsin. Faiz, riba yesin. Onu bunun hakkını gasp etsin. Ondan sonra başlasın tesbihle şu kadar selavat çeksin. Her ne kadar selavat çekiyorsa cennete o kadar huri verilecekmiş. Öyle diyor koca koca hocalar. Ne kadar selavat o kadar huri. Adamların kafası başka yerde. Peki erkek selavat getirdi, bu kadar selavat getirdi. Allah ona bu kadar huri verdi. Kadın da diyor ki ben de selavat getireceğim. Kadına ne verecekler o zaman? Ya bu kadar gülünç bir durum olabilir mi? Yani sinirlenmemek elde değil değerli dostlar. Allah Resulü'nü itibarsızlaştırmaktır diyorum selavat getirmek. Çünkü adam selavat getirmekle peygamber olan sevgisini saygısını dile getirdiğini zannediyor. Halbuki Allah Resulüne olan sevgi ve saygı onun getirdiği Kur'an'ı yaşamakla mümkündür. Onun getirdiği dine tabi olmakla ancak mümkündür. Yani onun şahsiyetini, onun edebini, onun ahlakını, onun cömertliğini örnek almakla ancak mümkündür. Siz bütün bunları bir tarafa bırakın, alın elinize tesbih, ondan sonra peygambere şu kadar selavat getir, şu kadar sana orada huri versinler. Yani cennete gittin, bir de huri kaldı. Hem huri de dişi, efendim orada kadın anlamına gelen hiçbir ayet de yok ki. Onu da yine kendi kafalarına göre yorumluyorlar.
Peki insanlar bu kadar niye efendim işte selavat okuyor? Sorumluluktan kaçmak için. Evet. Sorumluluktan kaç, selavatı oku. Ne kadar selavat o kadar huri. Ve güya yine Tirmiz'de efendim geçen bir hadis, kıyamet gününde bana en yakın olanınız bana en çok selavat getireniz olacaktır demiş güya Allah Resulü. Bıktık bunlardan değerli kardeşlerim ya. Şimdi eğer yusalli kelimesi selavat getirmek ise Ahzab suresinde 56. ayetten birkaç ayet önce, yani Ahzab 43'te ne var biliyor musunuz? Bakın Ahzab 43. Aynı kelime huvellezî yusalli aleykum vel melaike liyuhricakum mine zulumati ilen nur. Allah ve melekleri size, bize diyor Müslümanlara, Allah ve melekleri size salat ederler. Aynı yusalli kelimesi. İnna Allah ve melâketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Burada da aynı kelime. Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketu liyuhricakum mine zulumati ilen nur. O Allah ki yusalli salat eder aleykum size vel melâiketu meleklerle beraber. Niçin? Liyuhricakum mine zulumati ilen nur. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size destek ola, yardım ederler anlamındadır aslında buradaki yusalli kelimesi. Aynı kelime bakın. Eğer o kelime selavat getirmekse o zaman Allah ve melekleri Ahzab 56'da peygambere selavat getiriyorlar. O zaman Ahzab 43'te de Müslümanlara selavat getiriyorlar, öyle mi? Allah ve melekleri Müslümanlara selavat mı getiriyor? Yani değerli dostlar, nereden bakarsanız elinizde kalıyor. Aslında biraz kısa yapacaktım ama bir iki şey daha söylemem gerekiyor. İslam tarihinde İmam-ı Cezuli diye bir adam var. Değerli dostlar, İmam Cezuli. İmam-ı Cezuli <coughs> efendim faslı bir şey, Sofi, hem de bir şeyin Şazeliye tarikatının Cezuli kolunu efendim kurmuş bir adam. Zaten adı da İmam Cezuli. Muhammed bilmem falan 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 İmam Cezuli faslı bir mutasavvıf. Bu adamın yazdığı bir kitap var. Yani Hicri 870'te. Miladi 1465. Hicri 870 olduğuna göre Allah Resulü'nden 860 yıl sonra.
Evet, Allah Resulü'nden 860 yıl sonra Faslı bir Sofi efendim Delailül Hayrat ve Şevarikul Envar, orijinal adını söylüyorum. Delailül Hayrat ve Şevarikul Envar fi zikri salati ala nebiyyil muhtar diye bir kitap yazmış. Manası da efendim Türkçe'ye çevirelim. Seçilmiş peygambere nurların kaynağından ulaşmak için salat ve selam getirme. Böyle de acayip bir adı var. Nurların kaynağı olan seçilmiş peygambere yakınlaşmak için, ona ulaşmak için salat ve selamlar. Ve bu şeyde, bu kitapta 126 ya da 128 selavat var. Bu adam niye bunları toplamış biliyor musunuz? Bunun kısa bir şeyi de var, onu da anlatayım. Kısa bir hikayesi var. İmam-ı Cezuli güya bir gün gece uyanıyor, bir bakıyor ki hanımı yanında yok. Allah Allah, hanım nereye gitmiş olabilir? İkinci gün uyanıyor gece, bir bak yine hanımın yanında yok. Üçüncü gece adam uyumuyor. Bu hanım beni aldatıyor mu? Niye bu saatte yok burada deyip uyumuyor ve hanımını takibi alıyor. Bir bakıyor gecenin bir saatinde, aynı kitapta olanı size söylüyorum, okudum bizzat kendim. Gecenin bir saatinde kadın kalktı, hanımı kalktı. Üstünü başını güzelce giydi, güzel elbiselerini giydi, kokular süründü, dışarı çıktı. Adam da arkasından baktı. Bir baktı ki dışarıda iki tane aslan bekliyor. Kadın aslanın birine bindi, diğer aslan da ona refakat etti. Yani bekçilik yaptı. Evi denizin kenarındaydı İmam-ı Cezuli'nin. Böyle denizden kıyıya yakın bir yerinde ufacık bir ada varmış, öyle diyor. Aslanlar denizin üzerinde yürüyerek kadını götürerek o adaya çıkardılar. Kadın sabah namazına kadar o adada ibadet etti, ibadetini yaptı. Sabah ezanından önce kadın efendim geri evine geldi. Yine bir aslana binmiş, bir aslan da ona eşlik ediyor. Ondan sonra adam ondan önce geldi, yatağına girdi. Güya işte sabahleyin kalktı. Hanımına dedi ki ya sen ne yapıyorsun sen böyle gece kalktın, seni izledim. Aslanın birine bindin, diğeri sana refakat etti. Efendim gittin işte adada ibadet yaptın, sonra geldin. Sen bu makama, bu mevkiye, bu mertebeye nasıl ulaştın? Bu keramet, bu mucize nereden? Kadın da dedi ki hanımı, benim okuduğum birkaç tane selavat var.
O selavatlar sayesinde Rabbim bana böyle bir keramet, böyle bir mucize nasip etti. E diyor biz karı koca değil miyiz? O okuduğun selavatı efendim söyle, ben de okuyayım, ben de aynı mertebe ereyim. Yok diyor, benim söyleme yasağım var. Sen İslam coğrafyasını dolaş. Nerede efendim bir selavat görürsen, çünkü onlarca selavat çeşidi var. Yani bunda cılkını çıkarmışlar. Mezhepler çok, tarikatlar çok, selavatlar çok. Birkaçını ezbere biliyorum ama zamanımız yok, okumayayım burada. İmam-ı Cezuli başlıyor. Efendim Afrika kıtasını, efendim işte ulaşabildiği yerlere kadar dolaşıyor. Topluyor hadisleri, getiriyor. Hanımın önüne koyuyor. İşte güya kaç yıl dolaşıyorsa. Hanımın önüne koyuyor. Diyor ki bu selavatların içinde var mı? Evet diyor, birkaç yerde var. Hangisi olduğunu söyleyemem ama birkaç yerde var. İmam-ı Cezuli de onları topluyor. Bir araya getiriyor. Efendim onları bir de bir tarikat kuruyor. Cezuli tarikatı. Müritlerine bu Delail-i Hayrat'ı okutuyor. Değerli dostlar. Bakın nereden nereye. Biz Allah'ın kitabından sorumlu iken adam selavat uydurulmuş efendim bu dua metinlerinden bir kitap oluşturmuş ve haftada bir defa bunu bitirmek için de cüzler halinde haftaya bölmüş. Buna virt deniyor şeyde, tasavvuf çevresinde. Virt yani her gün okunan kısım 7 güne ayırmış. Her gün için zannedersem 128 selavat olması lazım. 6 gün işte her gün 18 selavat, 18 selavat. 7. günde 20 selavatla bir haftada şeyin tamamını bitiriyorsun. Delail-i Hayrat'ın tamamını bitiriyorsun. Ve o günden bugüne İslam coğrafyasında bütün tarikatlarda, cemaatlerde Delail-i Hayrat denen bu uydurma kitap maalesef okunuyor. Hatta Kur'an'dan fazla okunuyor. Hatta böyle bir bilgi de olduğu için işte bir keramet sahibi olmak için adam okuyor. Peygamberin şefaatine nail olmak için okuyor. Burnu yerde sürünmesin diye ya peygamber beddua etmiş ya. Onun için okuyor. Cennette hurilere sahip olmak için selavat okuyor. Şimdi İslam ümmetinin niye bu hale geldiğini anlayabiliyor musunuz? Anlıyor muyuz? Bakın. Yaşantısı örnek alınması gereken bir şahsiyeti biz ne hale getirmişiz? Ondan sonra da peygambere selavat oku. Tabi tesbih de yetmiyor şimdi. Artık şimdi Çin malı o zikir matikler var. Onlarla gece gündüz bir de selavat dağıtmalar var. Belli günlerde işte 1 milyon selavat okunacak. Bir grup kuruyor işte bunu özellikle kadınlar kendi aralarında yapıyorlar. Efendim sen şu kadar selavat oku, sen şu kadar selavat oku. Haydi okudun selavatı ne olacak? Okudun. Her türlü haltı işle, sonra peygambere selavat oku. Ondan sonra peygamberin şefaatine nail ol.
Değerli dostlar, fazla <laughs> uzatmıyorum. Aslında söyleyecek başka şeyler de var ama ezan okundu. Akşam namazı kılmam lazım. Video arasında da ezan okundu. Bu kadar söylemiş olayım. Tabii sizin videoda katmak istediğiniz şeyler de olabilir, bilgiler de olabilir.